Ya bu işin artık kadın başı erkek başı kalmadı Ayşe Hanım. Senin bizde emeğin büyük, ne yapsak ödeyemeyiz. Ama senden son bir ricam var. Biz Canan'la bir yer bulana kadar Aslı misafirin olsun.
Saçmalama anne ya. Sana kaç kere söyledim. Eğer siz buradan giderseniz ben hayatta kalmam dedim. Hazırım zaten, ben geliyorum.
Yorma beni kızım. Biz ablanla nerede olsa yatar kalkarız. Senin okulun var. Ne konuştuk biz?
Ne okulu anne ya? Siz burada bu haldeyken ne okulu?
Hafize yüreğime indireceksiniz benim. Ne, ne diyeceğimi ne söyleyeceğimi şaşırttırdınız. Ne demek nereden olsa yatar kalkarız. Burası sizin de eviniz. Canan ya sen bir şey söyle bir şey yavrum.
Annem haklı Ayşe teyze. Yani hem Osman amcaya da dert olmayız artık. Sen hakkını helal et.
Eh, peki madem. Hadi yürü o zaman. Anca beraber kanca beraber.
Ah Osman Bey ah yaptın yine yapacağını.
Ya Osman amca Kurtuluş Harbi bitti, sana söylemediler mi ya?
Ya bırakır mısın şunu artık ya? Ne olur ya, elinizden bir kaza çıkacak. Bak her şeyi yanlış anladınız yine.
Neyi yanlış anlayacağım? Urla'da o pazar yerinde sütyenleri göğsüne takıp dolaştığını gördüğüm zaman anlamıştım zaten senin ne sapık herif olduğunu.
Sen pazarda sütyen mi taktın?
Ya kızım sus.
Sallama elini kolunu lan! Ha söyle bakalım ne işin var senin bu evde ha, hem de genç kızın odasında, cevap ver.
Günaydınlar efendim, günaydınlar. Ee, nasılsınız görüşmeyeli?
Vallahi pek iyi değilim desem.
Ne söyleseniz haklısınız. Yani buralara kadar gönlünü almaya gelip kaçtır size uğramamam. Yani gerçekten biliyorum çok kızacaksınız ama inanın.
Kaçtır mı?
Anne bak burada tartışmayalım istersen ha?
Zaten burada tartışacak değilim. Beş dakika sonra seni evde bekliyorum.
İyi günler efendim.
Sana da Metin Efendi, sana da.
Şimdi en baştan anlat bakalım Gönül. Neler oluyor?
Demek bütün işlerimi hallettim artık rahat rahat dönebiliriz dediğinde bunu kastetmiştin öyle mi?
Evet.
Allah aşkına yani gizli serviste falan mı çalışıyorsun sen?
Ha, abartma lütfen Murat.
İstanbul'a gelmişken bebeğin odası için bir sistem almak istedim. Baktım adamlar öyle ilerlemiş ki bir tane de Deniz için taktırdım.
Kusura bakma ama kazık kadar adam yani, hani olur da bir gün altını ıslatıp ya da karnı sancıyıp gaz çıkardığında bunu görmesini isteyeceğin son kişi sen olursun Leman.
Sen de kusura bakma ama sen her ne kadar İstanbul'a gelmesi için ön ayak olsan da o benim gözümde yaptıklarıyla da aldığı kararlarla da hala küçük bir çocuktan farksız Murat.
Tamam tamam. Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim. Eğer bunu bir gün Deniz öğrenirse, yani arkasından iş çevirdiğin ve gözünün içine baka baka yalan söylediğin için seni asla affetmez.
Yalan mı? Ne yalanı? Bu sadece onun iyiliği için söylenmiş bir pembe yalan. Aa, unutma, görmedin, duymadın, bilmiyorsun.
Keşke Leman ya, keşke.
Aptalsın oğlum sen Deniz. Yani herkesten öyle korkmuşsun ki telefonda hala sevdiğin kızın adı Aslı diye kayıtlı. Ama artık özgür olduğuna göre istediğini yazabilirsin. Sevgilim. Evet evet böyle iyi. Hem kızlar böyle şeylere bayılırlar. Ya yalnızken daha mı bir romantiksin ne?
Hadi kızım hadi, sallanmayalım. Günler kısa, akşama kadar başımızı sokacak bir yer bulmamız lazım hadi.
Tamam anne tamam geldim.
Allah'ım şu mübarek günlerde nasıl bir kalp kırdık, sen bizi affet. Şu önümüzdeki günlerde karda kışta ne yapacak bu insancıklar ya?
Sıktın ha! Eceli gelmiş köpek gibi ne işin var senin bu evde?
Ya Osman amcacığım bakın, bu kalem var ya bu kalem.
Ne kalemi? Ha? Bu kalemun gibi her renge girip her eve girip çıkıyorsun ha. Yine de ne bu kalemi bu kalemi diyorsun, ne bu kalemi? Hı?
Ya bırakın artık şunu ya.
Aa! Osman amca yapma lütfen. Aa! Allah'ım daha kefen param bile yok, lütfen ben vurulmayayım. Oh.
Osman amca iyi misin?
Ya ne bekliyorsun oğlum, kaçsana.
Hı?
Ay ben de geliyorum. Ya dur, diğer kapı salak.
Ne oluyorsunuz be? Yüreğime indirdiniz.
Ayşe Hanım teyze, Hafize teyzeye de söyle Canan ablayla Aslı'yı da alıp kaçsınlar çünkü Osman amca şu an cinnet geçiriyor.
Hafize teyzenler gitti zaten.
Ne?
Tası tarağı toplamışlar çıktılar.
Nasıl çıktılar, nereye çıktılar ya?
Bu adam öldürecek beni. Ne olur arkalarından koş yavrum. İkna etmeye çalış onları ne olur.
Tamam tamam. Allah'ım bir güne de romantik komediyle başlayalım. Hep action hep action ya.
Ya dursana, ben de geliyorum.
Kızım sen manyak mısın ya? Osman amca seni böyle dışarıda görürse... Demin benimle Quake oynadı, senden de İstanbul sokaklarında Counter Strike oynar ya.
Ne diyorsun be?
Üstüne bir şey giy diyorum. Hadi.
Ya anneanne! Üstüme bir şey atar mısın?
Tamam kızım.
Seni anlamıyorum Gönül. Ya ne demek annemlerin seninle olduğumdan haberi yok ya? Ha? Sen günlerdir göz göre göre bana yalan söylüyorsun.
Ya Metin, biliyorum çok kızdın. Ama bu yalan değil. Ya sadece ben her şeyi yoluna koymak için biraz zaman kazanmak istedim. İkimizin iyiliği için.
O zaman bu sefer de annenlere birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi söylesen iyi olur Gönül Hanım.
Ya Metin nereye?
Burada daha fazla kalıp kötü şeyler söylemek istemiyorum. Sana pembe gelen yalanların gibi bu da ikimiz için.
Ya Metin! Of!